Hürriyet uğruna can veren yiğitlere selam olsun, sınır boyuna ulaşmanın gururu, coşkusu ve kıvancı içerisindeyiz.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün yüce Türk milletinin tüm bireylerinin büyük devlet adamı Atatürk'ün önderliğinde kenetlenerek çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu tüm dünyaya ilan ettiği günün 99. yıl dönümüdür. Bugün bu topraklarda yaşayan istisnasız herkesin doğulusu, batılısı, güneylisi, kuzeylisi, Sinoplusu, Mersinlisi, Edirnelisi, Ardahanlısı, Edremitlisi, bunların hepsinin atasının, ecdadının bu vatan topraklarını kurtarmak için verdiği bir ölüm kalım mücadelesi, bir onur, haysiyet ve namus mücadelesi neticesinde zaferle taçlanan Kurtuluş Savaşı sonucunda kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 99. yıl dönümüdür. Hepimize kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 99. yıl dönümünde Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk'ü ve onun aziz silah arkadaşlarıyla vatanın savunması ve bölünmez bütünlüğü için görevleri başında kaybettiğimiz tüm şehitlerimizi bu anlamlı günde ve sizlerin huzurunda rahmet ve minnetle anıyorum. Gazilerimizin ve yüce Türk milletinin tüm bireylerinin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramlarını en içten duygularımla kutlayarak hepinizi Cumhuriyet coşkusu ve heyecanı içinde sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
En kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Bugün hep birlikte
Uğruna atalarımızın yürüdüğü istiklal yolunda, dünyanın Türk'ün kahramanlığıyla tanıdığı biz, vatan, bayrak sevgisiyle mutlu yarınlarımızda, Cumhuriyetin nöbetçisiyiz biz.
Diyarı, şehitler yurdu. Burası Kuvayi Milliye.
İki keklik bir kayada ötüyor.